Öncelikle hepinize selamun aleyküm. Ben Yusuf. Risale-i Nur kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Soracaksınız, elbette sormanız lazım. Cuma günü neden video gelmedi? Hemen ee, cevaplayayım. Hastaydım. Teşekkür ederim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihil ecmain. Ala Resulina salavat. Gençlik rehberine ilave edilmesi lazım gelen üstadımızın bir fıkrasıdır. Mersin'den gelen rehberin baş taraflarındaki Mesele-i Mühimme namındaki yirmi üç ve yirmi dördüncü sayfayı çıkarmak münasiptir. Çünkü Nur'un mühim mesleği şefkat olmasından erkeklerden ziyade hem samimi hem ihlas ile kadınlar, nurlar ile ciddi alakadar oluyorlar. Bu iki sayfadaki şiddet, şefkat kahramanları olan o mübarek hemşirelerimiz onunla meşgul olup müteessir olmasınlar. Çünkü bu mesele İstanbul gibi yerlerde açık saçık yarım çıplak Rum Ermeni kızlarına benzemeye çalışan bir kısım İslam kızlarını ikaz etmek için yazılmıştır. Halbuki İstanbul'daki rehber aleyhindeki münafıklar ve masonlar hem bu ahirde aleyhimizde bazı gazeteler bu noktaya yanlış mana vererek bir kısım kadınların Risale-i Nur'a karşı olan alakalarını zayıflatmak için iftiralarına medar olmuş. Şimdilik o iki sahife çıkarılsın. Yerine kadınlarla muhavere namındaki kadınlar rehberi konulsun. Said Nursi. Haşiye. Nasıl ki bir zaman terbiye-i İslamiye'ye muhalif gizli komiteler gençleri ifsat etmeye çalıştıkları gibi şimdi de biçare kadınları yoldan çıkarmak için bazı dinsiz ve gizli komiteler çalışıyorlar. Bu ifsat komitelerinin iftiralarına medar olmamak için ellerinde gençlik rehberi onlara yukarıdaki fıkradan birer tane verilsin. Kadınlar da çıkarılan o iki sayfenin yerine kadınlarla muhavere namındaki ihtiyar ve genç hanımlar rehberini okusunlar. Ve çıkarılan iki sayfenin yerine üstadımızın yukarıdaki fıkrası konulsun. Haşiyenin durak noktası olmadığı için haşiyeyi ayrı okudum. Saygılar, teşekkürler. Subhaneke la ilme lena ve illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahiru davahum enilhamdülillahi rabbil alemin. Allah rızası için El Fatiha.